Benim adım Ajan Olimpia. Bu da ortağım Ajan Otis. Bu yemekten sonraki boş tabağım. Bu yine Otis'le ben. Çocukların yönettiği bir kuruluşta çalışıyoruz. İlgilendiğimiz olaylar ilginç, gizemli ve çok acayip. Görevimiz işleri yoluna koymak. Çabuk ol Olimpia. Geliyorum Bayan O. Aa! Biz kimiz? Biz Tuhaf İşler takımıyız.
Neredeyse yarım saatlik yetenek gösterisi.
Aa!
Oo.
Geçişe engel olmayın, yoldan çekilin.
O... Ne oluyor burada? Ne bunlar?
Bir program çekiyoruz. Neredeyse yarım saatlik yetenek gösterisi.
Bütün işi tek başına yapıyor.
Peki bu kadar çok kamera neden?
Program bütün dünyadaki tuhaf işler merkezlerinde canlı yayınlanacak.
Bütün dünyadaki mi? Bu programa mutlaka katılmam gerekiyor.
Belki buna şaşıracaksın ama böyle gösterileri pek sevmem.
Hayır, şaşırmadık, hiç şaşırmadık.
Hayır, şaşırmadık, şaşırmadık.
Kolay gelsin ortak.
Aklıma gelmişken sen katılamazsın.
Ne? Neden? Beni almanın hiçbir yolu yok mu?
Bu tablodan da göreceğin gibi. Kesinlikle imkansız.
Ben o tablodan hiçbir şey anlamadım.
Ah, yarışmanın süresi yirmi dakika. Bu yüzlerin her biri bir dakika demek. İzleyebiliyor musun?
E işte.
Kurallara göre her konuğa eşit süre ayrılacak. Şimdiden iki konuğum olduğuna göre her birine tam olarak onar dakika düşüyor.
Süreyi uzatamaz mısın otuz dakika yapsan?
Kimse yirmi dakikadan uzun şeyleri izlemiyor ve kimse bir dakikadan uzun konuşanı sevmiyor.
Bizim konuşmamız çoktan bir dakikayı geçti.
Hmm.
Demek yirmi dakikayı eşit sürelere böleceğiz.
Evet.
O tabloyu alabilir miyim lütfen? Sağ ol.
Ay, mikrofonsuz çıkacağım.
Peki ya benimle birlikte çıkacak birini daha bulursam? O zaman toplam dört konuğun olur. Yani beş dakika, beş dakika, beş dakika, beş dakika eşit.
Tamam, eğer birini daha bulursan sen de katılabilirsin.
Harika!
Alkış düğmesi hazır.
Hı. Çok zayıf bir alkış bu.
Katılıyorum.
Okyanus, asansörü tut.
Yukarı mı aşağı mı?
Hiç fark etmez, yetenek programına çıkar mısın?
Bilmem ki arkadaşım, ben kendimi hiç yetenekli biri gibi görmüyorum.
Okyanus lütfen, yaratıklarından birini kullanamaz mısın?
Aslında geçmişte birine bir şeyler öğretmiştim.
Harika, herkes gösterilere bayılır. Gösteride sen de varsın, çok eğleneceğiz.
Gösteri mi? Ben de katılmak istiyorum.
Aa, tamam olur.
Peki şınav çeksem olur mu?
Bir, iki, üç, dört.
Hayır olmaz. Dört konukta anlaşmıştık, o zaman hepsinin süresi eşit oluyor. Beş konuk fazla.
Süre hala eşit. Bak. Eğer konuk sayısı beşe çıkarsa, yirmiyi beşe böldüğümüz zaman işte dört, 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 dört. Her konuğa dört dakika yani eşit.
Bizi yalnız bırakın.
Orchid lütfen, sana iki yetenekli konuk getirdim. Okyanusun inanılmaz bir yaratık gösterisi var Koçoğlu'nun da. Sizinki neydi?
Benim taklitlerim çok ünlüdür. Nereye bakıyorsun öyle şaşkın?
Bayıldım. Şova hepinizi alıyorum.
Yaşasın!
Orchid, az önce büyük patron aradı. Büyük o. O da şova çıkmak istiyor.
Ne kadar iyi olur. Seni çıkarıyorum Olimpia.
Ne?
Büyük oyu geri çeviremem. Hepinizi programa çıkarmam da imkansız. Çünkü o zaman altı kişi olur ve yirmi altıya tam bölünmez.
İyi de neden benim yerime onlardan birini çıkarmıyorsun?
Çünkü onlar için çok yetenekliler dedim.
Aferin, sen bu işi biliyorsun.
Devam edelim. Hmm, merhaba güzel kız.
Oliver nerede?
Aşağıda fotoğraf çektiriyor. Bunlardan birinin diğerlerinden farklı olduğunu söyledi. Ama ne kadar uğraştıysam da hangisi olduğunu bulamadım.
Yetenek programına çıkamıyorum.
Üzüldüm ortak. Bak on dakika sonra işim biter. Birlikte yemeğe çıkarız.
On. On işte cevap bu. Teşekkür ederim ortak. <laughs>
Ee, bir şey değil. Acaba bu o mu? Hayır, o değil. Yoksa bu mu? Aa, sakın bu olmasın.
Hayır, bu da çok sıradan.
Müjdemi isterim. Dört kişi daha buldum. Bir de ben varım. Böylece toplam on kişi ediyor. Bak şimdi. yirmiyi ona böldüğümüzde kişi başına iki dakika düşüyor.
On konuk olsaydı bu doğru olabilirdi ama on bir konuk var.
Merhaba. <laughs>
Aa, bu tuhaf adam mı? Onu niye programa çıkarıyorsun?
Üç yıl önce bir söz vermiştim. Aklımdan uçup gitmiş. Oh. Çabuk uzaklaş buradan gürültü çıkaran, en iyisi giderken flütünü de yanında götür.
Aa, flüt deyip geçme. Peki öyle olsun. Ha, aklıma gelmişken eğer bir yetenek programı yaparsan beni de sahneye çıkarır mısın? Ha?
Tabii çıkarırım.
Oo, harika.
Seni de alırsam tam on bir konuk edecek ve yirmi eşit olarak on bire bölünemez.
Hadi ama flüt çalmanın nesi ilginç ki?
Oo, ben müzik yapmayacağım. Bir sürü top çevireceğim.
Aynı anda yirmi top çevirebiliyor. Bu konuda uzman olmasam da çok olduğunu biliyorum.
Hı hı.
yirmi mi? yirmi sayısı yirmiye tam bölünür.
Ne?
Bak şu anda ben dahil on bir konuğun var. Eğer dokuz kişi daha bulursam Bu durumda on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Toplam yirmi konuk eder. O zaman herkese bir dakika düşer.
Program başlamak üzere.
Bu kadar kısa sürede dokuz kişi bulamazsın.
Lütfen Orchid.
Önce şunu söyleyeyim. Harika bir program çıkarmama yardım ettiğin için sağ ol. Bunun için sana içtenlikle teşekkür ederim. Bugün ikimiz arasında kopmaz bir bağ kuruldu. Ama fikrinde ısrar eder. Ve başaramazsan her şeyi kaybedersin. O zaman payına düşeni inan bana bilmek bile istemezsin. Evet, şimdi ne diyorsun bakalım?
Sen başla, ben yetişirim.
Oo. Neredeyse yarım saatlik yetenek gösterisine hoş geldiniz. Karşınızda Orchid. Nasılmış benim Sherman'larım? Hey hey! <laughs> Bu gece size harika bir program hazırladık. İlk konuğum gürültü çıkaran.
Of.
Ne yapıyor bu? Ee, daha ne bekliyorsunuz? Gidin. Sıradaki.
Dostum, şu yaratığa bir bakın. Benim adım Okyanus.
Bugün seni yıldız yapacağım.
Atla! Woohoo! Ajan Okyanus'tan harika bir yaratık gösterisi izlediniz. Sırada on ikinci konuğumuz var. Kim mi? İşte bu ajan.
Evet.
Hadi bu müthiş gösteriyi alkışlayalım.
Her istediğinde yapabilir misin? <laughs> Elbette.
Şimdi de karşınızda Una.
<laughs>
Biri sahneyi temizlesin.
Demek buradasın.
Aa, Otis, sahneye çıkacağım. Şimdi sıra bende.
Harika, ne yapacaksın?
Hı hı.
Sahnede diyorum, çıkınca ne yapacaksın?
Eyvah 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 eyvah. Sahneye çıkacaklar ayarlayayım derken ne yapacağımı hiç düşünmedim ortak.
Şimdi de yirminci ve son konuğumuz. Karşınızda Ajan Olimpia.
Gösteri sürmeli.
Sen yaparsın ortak, halledersin.
Söyler misin ne oluyor? Olimpia ne yapıyor?
O şimdi bir şeyler bulur.
Ben...
Anlaşıldı, bir şey bulamayacak. Aa. Sahnede yalnızsan iyi yanından bak. Yapacak bir şey yoksa kaybedecek bir şey yok.
Şovları sever mi oldun sen?
Hayır, hiç sevmiyorum. Fakat bu durumda her şeyi denemek gerek. Önce sen başla.
Düdük çalabilirim. Becerim zayıf.
Bende birkaç tane var.
Ben takla atamam.
Sen de şarkı söyle.
Sözleri unutursam.
O zaman la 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 filan dersin.
La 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 filan gerçek çözüm değil ki.
Tamam, panik olma.
Saat kaç?
Bunlar hünerli eller.
Hünerli eller mi dedin?
Hünerli eller dedim.
Bence de tam olarak öyle. Bu şarkıyı tokalaşmayla bitirelim. Havai fişekler.
Bunu nasıl başardın ortak?
Denk geldi diyelim. <laughs>